Günaydın. Hoş geldin Yasemin.
Günaydın.
Şey, yüz iki numaralı hastanın serumu bitmek üzereydi.
Ha, tamam, ben birazdan değiştiririm onu.
Mine konusunu ne yaptın peki? Karar verdin mi, alacak mısın?
Bilmiyorum. Yani daha tam karar veremedim.
Aklından bir şey geçiyor senin. Yapma Yasemin. Artık tanıyorum seni. Ya bir şey var, sen normalde böyle durmazsın. Hadi doğruyu söyle bana.
Tamam Ezgi, söyleyeceğim ama kimseye söylemeyeceksin. Bak Zuhal'e bile.
Neden Zuhal bilmesin mi?
Ya ondan bir şey sakladığımdan değil. Ama kararımı söylediğimde beni vazgeçirmesinden kaygılanıyorum.
Nereden biliyorsun ki?
Ya önceki düşüncelerinden işte. Zuhal senin için önemli ama Zuhal benim için de önemli. Şimdi fikrime karşı çıkarsa yani başka bir cephede daha savaşmak istemiyorum ben.
Tamam. Söz ağzımı açmayacağım. Hadi anlat.
Ayfer teyzeyle konuştuk. E ne diyorsun Ezgi?
Ben senin kararına saygı duyuyorum. Ne diyorsan onu yap. Her zaman destekçin.
Ezgi, biraz vaktin var mı? Konuşabilir miyiz?
Ee, ben şey serumu değiştirecektim ya, bir onu değiştireyim.
Buyurun Umut Hocam. Ne soracaktınız?
Mevzu Kerem. Yani Kerem'in söyledikleri. Kerem beni seninle ilgili uyardı.
Anlamadım. O ne demek?
Yani geçmişte aranızda olanlardan bahsetti.
Ne geçmiş ki aramızda?
Senin ona olan hislerinden bahsetti. Yani Ezgi, seninle gerçekten sohbet etmekten çok keyif alıyorum. Hatta seni beğeniyorum. Ama kalbim bir başkasına aitken sana adım atmam doğru olmaz. Hele kalbindeki en yakın arkadaşım Kerem'se.
Demek öyle dedi.
Umarım seni rahatsız etmemişimdir. Yani içimde tutmanın doğru olmayacağını düşündüm.
Yok, siz iyi ki söylediniz.
Neyse, sana kolay gelsin.
Demek öyle Kerem Bey. Demek öyle.
Ezgi, ne oldu?
Kerem, Umut'la konuşmuş.
Ne demiş?
Ezgi eskiden bana aşıktı demiş.
Ay yok artık.
Ya nasıl yapabilir böyle bir şey ya? Kim oluyor? Kendini ne sanıyor da böyle şeyleri söyleyebiliyor insanlara?
Ezgi tamam tamam haklısın ama şu an sakin olman lazım biliyorsun.
Nasıl sakin kalayım Zuhal? Nasıl kalayım? Ya sana mı düştü gidip Umut'a bunları söylemek? Hadsiz.
Ya belki ağzından falan kaçmıştır.
Ya Allah aşkına saçmalama Zuhal, bu ağzından kaçma falan değil. Bu bayağı bile isteye söylemiş yani.
Ya iyi de Kerem'le Umut yakın arkadaş. Yani bir yandan da doğal bunu söylemesi. Ne bileyim sır falan olmasın istemiştir aralarında.
Yok değil, değil. Şimdi gösteririm ona.
Ezgi, Ezgi nereye gidiyorsun? Ya Banko sen de bakar mısın?
Yalnız nasıl hamlamışız var ya. Oğlum halı saha artık bize yaramıyor.
Yok ya, birkaç kere oynayınca geçer o anlama.
Ya oğlum gel sana bir ağrı kesici yapayım şöyle. Ha? Hiçbir şeyin kalmaz bak.
Aman abi aman uzak dur.
Niye ya? Ha? <laughs> Koskoca doktor iğneden mi korkuyor yoksa? <laughs>
Kerem hocam. Ben daha çok küçükken annem bana ilk neyi öğretti biliyor musunuz? İnsanların arkasından konuşmamayı.
Ezgi ben...
Yaptığınız çok ayıp gerçekten. Ya hem arkamdan konuşmak hem de olur olmadık şeyler söylemek. Bu ne hadsizlik ya?
Ezgi dur ya, ne yapıyorsun?
Bir daha sakın, sakın arkamdan konuştuğunuzu duymayayım yoksa gerçekten...
Ezgi.
Zuhal bir saniye. Yoksa gerçekten doktor olmanız bile hiçbir şey değiştirmez.
Kerem ne oluyor oğlum?
Oğlum sen Ezgi'ye ne dedin de böyle delirdi?
Kerem kusura bakma ama durumu açıklamak zorunda kaldım.